Samsung ve Nexus marka akıllı telefonlarda meydana gelen Download Do Not Turn Off Target ekranı hatası ve çözümünü bu videoda ele alıyoruz. Böyle bir problemle uğraşıyorsanız video size yardımcı olacaktır. Birçok kullanıcı telefonlarının birdenbire yeniden başladığını ve siyah bir arka plan üzerinde Downloading Do Not Turn Off Target yazılı bir ekranda takılı kalmasından şikayetçi. İlk bakışta bu hata telefonun birkaç dosya indirdikten sonra gitmesi gereken bir mesaj gibi görünüyor ancak çoğu zaman durum böyle olmuyor. Genellikle bu hata donanımınızın yazılımının zarar gördüğü anlamına gelir ancak bu sorunun sebebi sadece bu olaylar olmayabilir. Downloading Do Not Turn Off Target hatası nedir bir bakalım. Downloading Do Not Turn Off Target hatası sadece indirme modunda meydana gelir. İndirme modu Samsung'un kendi cihazlarına özel Flashing Odin sistemidir ancak bazı Nexus modellerinde de kullanılmıştır. Bu mod genellikle telefonu başlatmaya ya da telefonu fabrika ayarlarına sıfırlamaya yarar. Eğer özel bir ROM'a sahip rootlu bir cihazınız varsa başka bir telefonlarda da bu hataya rastlayabilirsiniz. Bu hatayı çeşitli sebeplerden de alabiliyorsunuz ancak kullanıcıların en çok şikayet ettiği sebeplerin başında telefonu buton kombinasyonu ile kurtarma moduna almaya çalışmak. Birçok Nexus ve Samsung cihazında kurtarma moduna gitmek için gerekli tuş kombinasyonu güç tuşu, Home tuşu, ses açma tuşu şeklindedir. Eğer ses açma tuşunu ses kapama tuşu ile karıştırıp ona basarsanız kurtarma modu yerine indirme moduna gireceksiniz ve bu da ekranda Downloading Do Not Turn Off Target yazısı belirtecek. Downloading Do Not Turn Off Target hatasının en şatafatlı hali ise telefonunuzun hassas dosyalarına zarar vermeniz durumunda telefonun başarılı bir biçimde başlatılamamasından kaynaklanıyor. Peki Downloading Do Not Turn Off Target hatası nasıl düzelir, çözümü nedir? Birinci yöntem, indirme modundan çıkmak. Sadece Samsung modeller için geçerli. Eğer indirme moduna yanlışlıkla girdiyseniz çözümü çok kolay. Bu metot Samsung Galaxy S4, S5, S6 ve S7 model telefonlarda %100 çalışıyor. Eğer daha ciddi bir sorundan kaynaklanmıyorsa bu hatanın çözümü kolay. Telefonunuzun ekranında Downloading Do Not Turn Off Target yazısından emin olun. Aynı anda güç düğmesi, Home tuşu ve ses azaltma tuşuna basılı tutun. Hepsini aynı anda bastığınızda emin olun. Ekran siyaha dönene kadar basmaya devam edin. Sonrasında tuşlara basmayı bırakın. Eğer telefonunuz otomatik olarak yeniden başlamazsa Siz güç tuşuna basıp telefonu başlatmayı deneyin. İkinci yöntem, manuel yeniden başlatmak. Eğer bu sorunu Nexus cihazınızda yaşıyor veya Samsung'da ilk metodu kullanarak başarılı olamadıysanız kapasitörleri boşaltarak telefonu yeniden başlatmayı deneyin. Telefon kapanana kadar güç tuşuna basın. Olmazsa şu işlemleri yapacağız. Arka kapağı söküp bataryayı çıkartıyoruz. Eğer Galaxy S6 veya daha üst bir modele sahipseniz ses kapama güç tuşuna 10 ila 20 saniye kadar basılı tutun. Bu telefona simüle edilmiş batarya bağlantısı koparma işlemini uygulayacak ve bataryayı aynen fiziken sökmüşsünüz gibi telefon kapanacak. SIM kart ve SD kartınızı çıkartın. Batarya çıkmış halde güç tuşuna 20 saniye boyunca basılı tutun. Bu telefonun içinde kalan elektriği dışarı atmasını sağlayacak. Telefonunuzdan çıkarttığınız SIM kart veya SD kartınızı geri takın ve telefonunuzu yeniden başlatın. Üçüncü yöntem ön belleği silmek. Telefonunuzu ikinci yöntemde bahsettiğim gibi kapatıp batarya sökme işlemi veya batarya sökülmeyende ses açma, home ve güç tuşlarına aynı anda basın ve basılı tutun. Cihazınız titreştiğinde ve kurtarma ekranı geldiğinde tuşlara basmayı bırakın. Ses kapama tuşuna basarak aşağı inin ve Wipe Cache Partition seçeneğine gelin. Güç tuşuna basıp seçimi onaylayın. İşlem tamamlanana kadar bekleyin. İşlemin tamamlanmasının ardından yine ses tuşlarını kullanarak Reboot System Now seçeneğine gelip güç tuşuna basın. Eğer bu sefer de başarılı olamadıysanız son metoda geçelim. Dördüncü yöntem, ana sıfırlama yapmak. Eğer bu metotların hiçbiri işe yaramadıysa telefonunuzu bir tamirciye götürmeden önce geriye son bir seçenek kalıyor. Ana sıfırlama işlemi ile birlikte SD kartınızda yer alanlar hariç tüm kişisel dosyalarınızı sileceğiz. Ana sıfırlama işlemi Downloading do not turn off target hatasını kesinlikle giderme garantisine sahip olmamakla beraber telefonunuzu bu işlemden önce yedeklemenizi tavsiye ediyorum. Telefonunuzun tamamen kapalı olduğundan emin olun. Eğer telefonunuzun güç tuşuna bastığınızda yanıt vermiyorsa ikinci yöntemdeki manuel kapatma işlemlerini uygulayın. Kapalı olan telefonu güç tuşuna basılı tutup açalım. İlk ekran geldikten hemen sonra güç tuşunu bırakıp ses kapama tuşuna basılı tutmaya başlayalım. Telefon yeniden başlatılana kadar ses kapama tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Telefonun sol alt köşesinde Safe Mode yani güvenli mod yazısını gördüğünüzde ses kapama tuşunu bırakabilirsiniz. Eğer telefonunuz başarılı bir şekilde güvenli modda başlatıldıysa ayarlar, gelişmiş ayarlar, yedekleme dizininden telefonunuzu yedekleyin ve telefonunuzu kapatın.
Buradan itibaren üçüncü yöntemdeki adımları uygulayarak kurtarma ekranına gelin. Bu sefer Wipe Cache Partition seçeneği yerine Wipe Data Factory Reset seçeneğini seçin. İşlem 15 dakikadan fazla sürebilir. Bitmesini bekleyip telefonunuzu yeniden başlatmayı deneyin. Böylece telefonunuz sıfırlanmış oldu. Telefonunuzda çıkan Downloading Do Not Turn Off Target hatasını da böylece çözmüş olduk. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ve hoşça kalın.